Rüyada mağara görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Mağara görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada mağara görmek. Rüyada mağara görmek, rüyada mağara işsiz kimse için iş ve meslek edinmeye, iş ve niyetini gizlemeye, hasta ve hapis için kurtuluşa, mağara uzun ömür ve bol hayırlara, insanın manen ve maddeten sığınacağı seyyid imama, üstad. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.